Evet, bir taraftan çamaşır makinesi çalışıyor, bir taraftan yeşil incir reçeli yapmaya çalışıyorum. 1 kilo kadar incir vardı. Kabuklarını soyduğum için çok azaldı. İlk önce hani aldığımız incirleri yıkıyoruz. Sonra ben çatalla deldim. YouTube'da birçok birçok tarifi var ama bana uygun olan bu geldi. İnşallah tadı falan da iyi olur. Zaten sonunda söyleyeceğim size. Ben şöyle yaptım. Hani soymayanlar da var ama deldim. Ondan sonra soydum ve şu anda bunun hepsi bittikten sonra suya koyup kaynatacağım. YouTuber olmadığım için hani benden çok çok güzel görüntüler beklemeyin. Ben sadece işimi yapıp sizinle bir şeyler paylaşmak istiyorum. Şu şekilde hani soydum demiştim ya. Evet. Bakın. Soyuyorum. Yıkanmış yeşil incirleri çatalla deldikten sonra ucunu koparıp soyuyorum. Bu şekilde işlemlerimiz bakın devam edecek. Şöyle. Soymanın avantajı bana şu geldi. Direkt hani delip atınca bunu işte 3 kademede kaynatıp sıkıp acısının çıkmasını bekliyorlar falan. Aynı zamanda ben içini soymaya başladığım zaman kurtlanan yeşil incirleri de gördüm ve o şekilde de atma fırsatım oldu. Evet, böyle devam edecek videomuz. Şimdi videomuza devam ediyorum. Biraz önce ev hanımı demiştim videomun başında. Hani cumartesi pazar kendimi ev hanımı olarak <laughs> görüyorum. Sürücü kursunda çalışırken tabii hep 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 çalışıyordum. O ayrı. Ama yani orayı bıraktığım için şu anda ne oluyor? Cumartesi pazar ev kadını modundayım. Bir taraftan da dediğim gibi çamaşırlar yıkanıyor. Bir taraftan işte yemektir vesaire, gezme tozma her şey var. Evet, şu anda bakın çürüğü gördüm soyarken ve atıyorum. Attım. Evet, şimdi ne oluyor? Soydum. Hani demiştim ya daha önce kabukları soyulmadan delebiliriz. Ama bana pratik geldi. Soyduktan sonra da şu şekilde delip atabiliriz.
Şöyle. Bu arada elleriniz incirin sütü olduğu için yapış yapış oluyor. Ben çok huyluyumdur. Oldu bitti. Yani şeker olduğu zaman falan böyle şekerlendiği zaman yapış yapış olmasından. Bu <laughs> bilmiyorum siz nasıl hissedeceksiniz. Kaynatmak için suyu dolduruyorum. Şöyle bakın geçti. Kapayacağım suyumu. Ocağa götürüyorum. Evet, şöyle. Bakın altını da açıyorum. Kaynamaya bırakacağım şimdi. Kaynadıktan sonra ne yapacağım? Kaynamış yeşil incirlerimin suyunu sıkacağım. Sonra şerbet hazırlayıp içine atacağım. Ama şu anda kaynamak için bekletiyorum. Ben özellikle ağzını da kapatırım. Neden mi? Daha çabuk kaynasın, doğalgazdan tasarruf olsun efendim. Bir taraftan çamaşırlarım yıkanıyor. Bir taraftan işte bakın kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başladıktan itibaren 10 dakika daha bekleteceğim incirlerimi. Kaynamada bırakacağım. Evet, bu arada tabii olmazsa olmaz neyimiz var? Kahvemiz var. Kahve içmek için de hazırlıklarımı yapıyorum tabii. Kaynamaya başladı. Alıyorum ve koyuyorum. Bu arada Yıldırım'da oturmanın faydaları. Evet, kahvemin reklamını da yapayım. Yani muhacirlerin olduğu <laughs> yerde oturunca Yıldırım bölgesinde bu kahvede vazgeçilmez oluyor. Afiyet olsun bana. Evet, şu anda incirlerim de bu arada, yeşil incirlerim de bu arada kaynamak üzere. Ne yapacağım? 10 dakika daha bekleteceğim efendim. Şöyle koyayım. İncirlerim kaynamaya devam ediyor. Henüz 10 dakika olmadı. Evet. Yeşil incire has bir koku oluyor. Şöyle. Neden karıştırıyorum? Hafif oldukları için haliyle üste çıkıyor, o yüzden. Bu arada fark ettiyseniz sütçümüz geldi. Korna sesinden anlaşıldığı gibi. Kahvemi içemedim. Ayaküstü içiyorum. Tereyağımı aldım. Sütümü aldım. Bu arada incirlerim kaynamakta ve koyulaşmaya başladı fark ettiyseniz. Rengi yeşilli yeşil oluyor. Daha da böyle koyulaşıyor. Ve bekleyeceğiz. 10 dakikamız daha dolmadı.
10 dakikayı birkaç dakika geçti. Şu anda bakıyorum tenceremi açtığımda. Bakın incirler içine su çekmiş olmalı ki suyun alt kısmında. YouTube videolarında izlediğim işte soğuması için üzerine su gezdirin, 3 defa kaynatın falan deniliyordu. Tek seferde kaynatanlar da var şerbeti atıp. Ben o şekilde yapacağım ama soğuk su gezdireceğim mi? Hayır, gezdirmeyeceğim. Ben bunu biraz böyle kendi halinde suda bırakıp ondan sonra sıkacağım. Hani 3 defa aralıklı 10 dakika 10 dakika kaynatıp sıkılması, acısının çıkması için deniliyordu. Ben biraz böyle altını kapatacağım. Suda bekleteceğim. Ondan sonra suyunu süzüp sıkacağım. Şu anda şöyle yapayım. Altını kapatıyorum ve biraz soğumasını bekleyeceğim kendi halinde. Kendi halinde soğumaya biraz bırakmıştım. Gördüğünüz gibi buharlar çıkıyor. Şu anda süzeceğim. Sıkma işlemini yine sonraya bırakacağım. Sütüm kaynamak üzere ocaktaydı. Bu arada fırına gittim. Ekmeklerimi, haşhaşlarımı aldım. Haşhaşlılarımı. Evet. Şöyle bir baktığım zaman elledim, soğumuş ve yeşil incirlerimi sıkacağım. Pek hoş olmayan bir kokusu var ama ne yapacağım? İçine karanfil ve tarçını birlikte atan varmış. Benim karanfilim olmadığı için ben sadece içine tane tarçın atacağım. Şu anda sıkmak için hazırlıklarımı yapacağım. Soğudu. Şimdi şöyle alıp sıkıyorum. Bakın. Suyu sıkıyor. Fazla da incitmemeye çalışıyorum ama açılıyor da. Evet. Şöyle atıyorum. Bu şekilde acı suyu çıkmış oluyormuş. Evet.
Bu şekilde yavaş yavaş hepsini sıkacağım. Sıkılmış yeşil incirlerim ve tarçınım var. Kaynarken tarçınımı atacağım. Eğer yoğun bir koku tadı olursa tarçınımı geri alacağım ve kaynamaya devam edeceğim. Bazı tariflerde 5 su bardağı, 5 su bardağı şeker ve 5 su bardağı su diyorlar. Ama ben ne yapacağım? 5 su bardağı birini koydum. Şeker koyacağım. 4 su bardağı da su koyacağım. 2 3 3 4 4 şöyle 5. Aslında hani tam dolmadığı için şöyle yapıyorum. Koydum ve şimdi suyumu ekleyeceğim. 5 su bardağı suyumu ekleyeceğim. 5 su bardağı dedim. Yanlışlık oldu. 4 su bardağı suyumu koydum. Evet, şimdi ocağa kaynaması için koyuyorum. Altını açıyorum. Ve ben ne yapıyorum? Kapağını kapatıyorum. Kaynadıktan sonra yeşil incirlerimi ve tarçınımı atacağım. Şekerli suyum kaynamaya başladı. Karıştırıyorum. Kaynıyor. Şimdi şekerlenmesin diye limon sıkıyorum şöyle bir. Evet. Kaynayan şerbetime şu anda incirlerimi atıyorum. Evet. Ağzını kapamayacağım. Köpüklenecek. Her reçelde bu oluyor zaten. Köpüğünü alacağım. Şu anda evet, kaynamaya bırakıyorum tekrar. Biraz altını açayım. Bakın. Kaynayacak reçelimiz. Sesi duyuyorsunuz zaten. Evet. Tarçınımı da atayım. Kokusu içine sinsin. Atıyorum şöyle bir. Çünkü değişik bir kokusu var.
Yeşil incirin. Haşlanırken bunu hissediyorsunuz zaten. Büyük ihtimalle karanfil ve tarçın zaten daha önce de dediğim gibi o kokuyu alsın diye. Kaynamaya başladı. 30 dakikadır reçelimiz kaynıyor. Köpüklenme olmadı bu. Tadına biraz böyle ufaktan baktım. Tarçın yoğunlukta. Bu yüzden tarçını çıkaracağım. Çünkü biliyorsunuz fazla tarçınlı olması da acımtıraklık verir. Biz ne yapmıştık zaten, hani biliyorsunuz incir acı diye sıkmıştık, kaynatıp sıkmıştık. O yüzden çıkardım. Tarçının hafif kokusu var zaten. Şimdi baktığımız zaman bir tane incir ayrılmış ama bence yine yumuşaklığına bakacağız. Biraz daha kaynamasında fayda var diyorum. Şöyle bekliyoruz. Şimdi reçelimiz 35 dakika oldu. Bir alacağım şimdi. Bakın. Alıyorum. Gayet de yumuşak gözüküyor. Pişmiş gözüküyor. Şöyle yaptığımda evet gayet pişmiş bir vaziyette. Bakın. Şu anda tadına bakacağım. Şöyle yapayım. Çok sıcak. Evet. Bence hani 5 su bardağı şeker koymuştuk. Bunu 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su olarak eğer denemek isterseniz. Ama bana kalırsa çilek reçeli <laughs> yapıp yemek daha güzel. Ama yapmadım demeyeceğim. En azından yaptım, denedim. Ama ağız tadına alışık olmadığımız için ben İzmir'de yemiştim. Çok güzeldi. Ama sadece denedim. Bir daha yapmam. <laughs> Ben isteyen yapabilir tabii ki. Reçelimi ocaktan aldım. Böyle kavanozlarımı sıcak sıcak boşaltacağım. Evet. Şöyle alıyorum cezveyini ve boşaltacağım. Reçellerimi sıcak sıcak boşalttım. Zaten Yani kışa kalmadan bu biter. Çünkü ben seviyorum. Şurada koyuluk, hani kavanozun şurada koyuluk gözüküyor. O yeşil hani kabuklarını soymuştum dışını. O orada kalan. Ama en azından denedim. Aklımda kalmadı. Denemek isteyenlere afiyet olsun.